Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika ben bir açıklayayım. Arkadaşlar şimdi biz toy box almıştık ve ben bu toy box'ı açtım.
Abi daha yeni aldım bunu.
Ama size göstermeyi unuttum.
Güzel mi?
Arkadaşlar bu arada Aybars açtı ve oyuncak olarak bu çıktı içinden. Böyle döndürüyorsun. Ay yapamadım pek ama. Böyle döndürüyorsunuz işte ama. Böyle işte. Çok parlak oluyor.
Aa, evet arkadaşlar biliyorum.
Aybars sen de gel. Aybars da göstereyim.
Sen kamera. Aybars kamera.
Aybars kameraya tutayım. Aybars derin düşüncelere daldı.
Evet. Ee, ilk defa canlı iyi video çekiyor da.
<laughs>
Ananı.
Arkadaşlar ben videomu, videomuza da böyle devam edecektim. Öleceğim tabii ki de. Arkadaşlar şimdi bunu açacağım.
Abi.
Siz de içindeki oyuncağı göreceksiniz.
Çıkar, ben merak ettim daha, çünkü ben de görmedim.
Altı. Ya da arkadaşlar tek elle biraz zor oluyor. Yapmayacağım ben bunu ya. Dur kapatayım.
Al tut. Beni anamı.
Arkadaşlar zaten ben çekmiştim bir tane daha bundan. Yine bu sakızdan çıktı.
Önce kızdan çıkıyor biliyoruz.
Ve arkadaşlar bir tane oyuncak çıktı. Ben bu oyuncağı çok sevdim. Şimdi.
Hocam.
Ya niye herkes başıma toplandı? Arkadaşlar bakın şu, şu bu böyle bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi böyle
Hocam. Baba. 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 Baba.
tableti böyle çarptı, sonra geri geldi arkadaşlar.
Baba. Baba.
Bunu bu arada arkadaşlar şuradan yapıyoruz.
Baba.
Ben baba değilim abi.
Buradan böyle bastım oluyor. Bastım.
Baba.
Baba değilim.
Baba.
Böyle arkadaşlar.
Baba.
Ve arkadaşlar dövme çıkmıştı. Ben o dövmeyi koluma yaptım ve hala şu anda kolumla çıkartmadım. Şimdi sizlerle beraber çıkartmak istedim çünkü.
Abi ben şimdi. Abi kılıma bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilekliğimi çıkartayım.
Aa, dövme. Aybars'ın da dövmesi var.
Evet. Aybars'ın dövmesini göstereyim. Aybars gel bir dövmeni göstereyim. Aybars, arkadaşlar kendi dövmemi açmadan önce Aybars'ın dövmeni gö- dövmesini göstereceğim.
Ben gördüm Aybars'ın, daha yeni gördüm.
Arkadaşlar biraz silinmiş. Ama hemencik silinmez yani. Şimdi arkadaşlar açıyorum. İnşallah hepsi çıkmıştır. iki bin saatten burada iki bin saattir ödev yapıyorum ve iki bin saattir de bunun çıkması normal değil.
Abi beni burada gördün mü?
Çıkmaması normal değil.
Ben gördüm, daha yeni gördüm zaten.
Arkadaşlar bu arada ben size okulda olan bir olayı anlatayım bunu çıkartmadan önce. Şimdi arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bizim okulda bir kavga oldu.
Arkadaşlar.
Ama ilk önce o kavgayı anlatmadan önce size bir şey diyeceğim.
Biz şimdi Ay baş bir ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size göstereyim mi bunu? Bir baksanıza.
Çok güzel. Şimdi benim dövmemi de göreceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce size iki olay anlatmak istiyorum. Bir tanesi, ikisi de kötü. <laughs> Hani bir tanesi iyi, bir tanesi kötü haber derler ya. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum ama ikisi de kötü o yüzden. Arkadaşlar her neyse ki şimdi ben bunu bir kapatıyorum. Ve arkadaşlar şimdi biz okuldaydık. Perşembe günü müydü? Hayır. Çarşamba günü. Çarşamba günü. Yani dünden önceki gün, dün perşembe, dünden önceki gün çarşamba. Ne kadar güzel hesap yapıyorum. Her neyse öyleydi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar çarşamba günü bir futbol turnuva, turnuva, turnuvamız vardı bizim. dört B ile yaptık o futbol turnuvasını.
Yok yiyeceğiz. Yok yiyeceğiz.
Ve arkadaşlar kaybettik maalesef ki. Ama önemli olan eğlenmekti. Tabii ben oynamadım. <laughs> Yani futbol erkeklerle oynanan bir şey biliyorsunuzdur herhalde. O yüzden arkadaşlar sınıftaki belli erkekler, belli bir kişi erkekler oynadı. Ve maalesef ki kaybettiler.
Babam var.
Ama dört G sınıfıyla oynasalardı bizim erkekler, dört M'yiz biz böyle.
Aman kabağını kazanı.
dört G sınıfıyla oynasalardı bizim erkekler, e, yenil, yenerlerdi dört G sınıfını. Çünkü dört G sınıfı biraz güçsüz. dört M sınıfı çok güçlü dört G'ye göre. Bayağı bir gol atarlardı yani, çok iyi olurdu. Ama bir de arkadaşlar benim dört B'de arkadaşım böyle, böyle gıcık falan iki tane arkadaşım var. Bir tanesi erkek, bir tanesi kız. Gelecekler. Ne oldu, biz kazandık, bıdı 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 yapacaklar ya, bana ne? Önemli olan eğlenmek. Oynamak ve eğlenmek, bu kadar. Her neyse arkadaşlar öyle. Şimdi bir olay daha anlatacağım. Hatta iki olay da olabilir. Şimdi arkadaşlar biz bugün okuldaydık. Ee, ne oldu biliyor musunuz? Öğretmenin öğrencileri geldi. Yani öğretmenin dört sene önceki öğrencileri geldi. dört sene önce bizim sınıftalarmış arkadaşlar öğrenciler. Ve ikisi de kardeş ve kapalılar arkadaşlar. Çok iyi. Ben büyüyünce değil de ortaokulda kapanacağım arkadaşlar. Ortaokulun birinci günü kapanacağım arkadaşlar. Her neyse. Öyle. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü süre bitiyor yani. on beş dakika sürem var. on beş dakikadan daha fazla olursa yüklenmiyor her neyse. Arkadaşlar işte böyle. Ee, son olarak da bir de hediye verdiler. Hediyesi de parfüm. Şiir de yazmışlar ama şiir de okudu öğretmen ama e, her neyse ne olduğunu unuttum işte şiirin. Her neyse işte öyle. Biraz da oturup dersimizi dinlediler arkadaşlar bu arada.
Hepsi, bütün cevapları söylediler. Vallahi yazdık. Yazdık yazdık, bütün cevapları söylediler. Çok iyiydi. Her neyse. Böyle. Arkadaşlar son bir olay anlatıyorum. Bizim dün okulda kavga oldu arkadaşlar dediğim gibi. Ve bu kavga arkadaşlar bilin kimin yüzünden oldu. Üç tane, hatta iki tane erkekle oldu arkadaşlar kavgayla. İsim vermeyeceğim. İsim vermek istemiyorum. Arkadaşlar işte iki, iki erkek kavga etti. İlk önce şöyle oldu. Bir, bir erkek bir erkeğe kalem attı böyle. Pat diye böyle arkadaşlar kalem attı. Sonra geldi geldi kalem atan çocuk durduk yere vurmaya başladı. Sonra arkadaşlar bu ne ya? Neyse. Sonra arkadaşlar aa çok az sürem kalmış. yedi dakikalardayız. Sonra arkadaşlar ee, <laughs> neydi? Sonra arkadaşlar vurmaya başladı işte. Böyle bildiğin duvarda sıkıştırdı. O çocuğa vurdu. Hiçbir şey yapmadı o çocuktan. Sonra vuruyor diyor. Kendi savunacak tabii çocuk. Savunacak değil. Vuruyor diye böyle ittirdi. Yere düştü sonra o kalem atmayan çocuk. Böyle, bu arada kalem atmayan çocuk e, şey oldu. Yere düştü ve ittirdi. Her neyse öbür çocuk kalem atan çocuk da vurdu hemen. Yere düşünce hemen hala vurmaya başlıyor. Sonra masummuş gibi oturuyor sırasına ağlıyor. Nasıl başarıyor bunu anlamıyorum.
Abi yaptım. Atlayayım abi.
Sonra arkadaşlar bugün de müdüre gittiler ve müdür de ne yapacak bilmiyorum. Disiplin mi? Disiplin, disiplin mi yapacaklar bilmiyorum ama arkadaşlar. Ve olayı gören kişiler de müdüre gitti. Anlattı nasıl olduğunu olay, olayın. Ve kavga eden kişiler de müdüre gitti. Bilmiyorum müdür ne anlattı. Her neyse şimdi dövmemize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar çıkartıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama ki ne var? Hemen nasıl acaba senin? Merak ettim ben.
Ya inşallah çıkmıştır. Çıkarmak <laughs> istemiyorum ya.
Hemen nasıl?
Görürsün.
İnşallah çıkma, çıkmıştır diyorum ben.
İnşallah çıkmamıştır diye çıkmıştır. İnşallah çıkmıştır. Şuna bakar mısınız ya? Beddua diyor resmen. Çıkartıyorum. Ama olmamış gibi sanki ya. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olmuştur. Hepsi çıkmıştır. Çok düzenli bir şekilde çıkmıştır. O kadar kaç bin saat bekledim yani arkadaşlar. Çıkartıyorum.
Çok süper arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş ama birazı kalmış. Şu damlalar kalmış mesela. Damlalar niye kaldınız ya? Ben damlaları tekrar yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Şöyle. Ben, ben damlaları tekrar yapıştırayım arkadaşlar. Arkadaşlar o biraz damlalar yapıştırana kadar ben de bir taraftan un helvası yiyorum. Un helvası en sevdiğim yemek arkadaşlar diyebilirim. <laughs> Un helvasını çok severim bu arada. Arkadaşlar bu arada size şu dövmeyi göstereyim. Bayağı bir silindi bu balık dövmesiydi biliyorsunuz. Önceki Toybox'ta yapıştırmıştım. Bayağı bir silindi.
Bayağı bir yerinde.
Çok güzel ya. Ben çok seviyorum un helvası. Bence siz de yiyin. Annenize gidin deyin ki anne un helvası yap falan deyin, yiyin. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi tabii sevmeyenler de olabilir. Şimdi çıkartıyorum.
Senin belanı.
Olmuş olmuş.
Senin oğlum belanı dilerim.
Bu sefer buradaki damlacıklar çıkmış ve süper olmuş arkadaşlar. Görüşürüz.